Programımı yeniledik. T Y T Türkçe, Fen, Sosyal denemelerini çözdüm. Bir de A Y T Fen denemesi çözdüm. on birde koçumla görüşmem var. Haftanın programını yapacağız. Görüşmeden önce analizlerimi gireceğim tabloya. Birkaç boşluklar vardı. Onları tamamlayayım. Şimdi görüşmem bitti. Programımı yeniledik. Sizlere de programımdan biraz bahsedeyim. Bu arada ben Co-Pilot'tan koçluk alıyorum. Benim koçum Bilge abla. Deneme rutinim yine sabit. Aynı şekilde devam ediyor. Onun dışında sadece tekrar konularını değiştiriyoruz. Bu hafta tekrarlarımda analitik geometri geçen hafta da vardı ama tam oturmadığını hissettim ben. O yüzden bu hafta biraz daha bakacağım ona. Alternatif akım ve transformatörler var. Genetik şifre ve protein sentezi. A Y T matematik denemelerinde benim T Y T konularından yanlışım çıkıyor ilk sayfadaki sorulardan. Onlara bakacağım çıkmışlardan. İş güç enerji var bir de T Y T fizikte. Tekrar konularım bu şekilde. Benim en kötü dersim fizikti. Bu sene en iyi dersim fizik. Ama kimyayı kötüleştirdim ben bu sene ne yaptıysam. Matematik zaten Allah'a emanet. A Y T matematik bir şekilde yuvarlanıp gidiyoruz. Şimdi ben hazırlanayım, kütüphaneye gidelim. Saat on bir buçuk olmak üzere. altıya kadar falan kütüphanede ders çalışacağım.
Ben şimdi hazırlandım. Çantamı hazırlayayım. Çıkalım.
Çok güzel çıkıyor böyle. Bir şey değil mi? O kadar yoruldum ki. Hangisinden? Gözükmüyorum. Bugün annemin doğum günü. Ben şimdi masa hazırlayacağım. Aşırı yorgunum. Gerçekten ders çalışamıyorum.
Gecemi gün ettin adını bana Hep sen ol
Öyle mi?
Kapıyı duymayıp bile.
yanımda.
Aran arayı. Arama.
Çok karanlık çıkıyor.
Bunu biraz daha şöyle alsan yine sığar ya.
Neyi?
Şunu.
Videonun kapanışını yapmaya geldim. Dün ben beş saat çalışabildim sadece ve sadece. Göstereyim size. Dün ben o kadar yoruldum ki anlatamam size. Bir başım ağrıdı. Saat altıydı sanırım. altıya kadar kütüphanedeydim. Ders çalıştım ama altıda böyle artık e, deneme çözmüştüm. A Y T Fen denemesi. Onun çözümlerini izliyordum. Ya böyle sese tahammülüm kalmadı artık. Hani hocanın sesini dinliyorum ama nasıl böyle başım ağrıyor, nasıl kötü oldum. Aşırı yoruldum ben dün. Hani dünün yorgunluğu değildi aslında. Kaç gündür yoğun bir tempoda ders çalışıyoruz. Onun yorgunluğuydu. Daha fazla çalışamadım dün. Şimdi de videonun kapanışını yapalım diye geldim. Diyeceğim şeyi unuttum. Umarım siz on saat çalışıyorsunuzdur. Çok çok güzel geçmiştir gününüz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda görüşelim. Siz neler çalışıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor merak ediyorum.